Evet sevgili seyirciler, Türkiye'nin ve Bursa'nın gündemini tutmaya devam ediyoruz. Hayvancılığın zor günler geçirdiği Yenişehir'deyiz ve çok özel bir çiftlikteyiz. Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ahmet Şöz, işletme sahibiyim.
Efendim çok güzel bir çiftlikteyiz şu anda. Açık besi ve ari çiftlikten bahsettiniz bize.
Evet.
Ari çiftlik ne demek? Biraz bahsedebilir misiniz?
Ari çiftlik hayvanların tümünün sağlık sertifikasına sahip. Tüberküloz ve brusella hastalığından arındırılmış. Yani temiz bir çiftlik anlamına geliyor.
Efendim bu zamana kadar çok çiftliğe gittik, haber yaptık, görüntüler aldık. Ancak ilk defa buraya girerken bize çizme verdiniz, ayaklarımızı bir dezenfekteye batırdınız. Bunun sebebi nedir?
Harun Bey, burası ari işletme olduğu için yurt dışarıdan hastalık girmemesi gerekiyor buraya. O yüzden bütün giren insan olsun, araç olsun dezenfekte edilerek giriliyor buraya. Bu ari işletme sertifikasını koruyabilmemiz için, hayvanlarımız hastalanmaması için buna uymamız gerekiyor.
O zaman siz buraya dışarıdan hayvanla getiremezsiniz.
Yok, buraya kesinlikle dışarıdan hayvan girişi olmuyor. İçeriden büyüyor veya ari işletmeden veya yurt dışından gelebiliyor.
Süt besiciliği yapıyorsunuz. Sadece süt hayvanı yetiştiriyorsunuz.
Aynen. Aynen. Burası sadece süt işletmeciliği. Kendi sütümüzü kendi markamızda Simsüt adı altında piyasaya sunuyoruz.
Efendim çok iddialı bir şey söylediniz. Burada hayvandan sütü sağar sağmaz içebilirsiniz dediniz.
Evet, ari işletmenin en önemli özelliği de bu. Tüberküloz ve brusella olmadığı için direkt inekten sağıldığı gibi kaynatmadan da içebilirsiniz.
Şu anda Yenişehir'de şap karantinası var biliyorsunuz ama sizin bu şekilde şap hastalığına yakalanmanız mümkün değil gibi gözüküyor.
Çiğ süt olarak. Evet. Biz buraya hiçbir şekilde yabancı sokmuyoruz zaten. Bugün bir misafirlerimiz geldiği için ağırlıyoruz. Dışarıdan yani ne insan ne hayvan hiçbir şey buraya girmiyor. Zaten etrafı komple çevrili. Tamamen doğal ortamında bir barınak gibi korunak bir barınak var burada.
Peki efendim, biz normalde beshanelere gittiğimizde kapalı besi oluyor, hayvanlar iç içe oluyor. Bu açık besinin faydası var mı size?
Tabii ki açık besinin kesinlikle çok büyük faydaları var. Bir kere hayvanlar temiz hava aldığı için ciğerlerinde sorun yaşamıyor. Bu da hayvanın verimliliğine yansıyor. Süt verimi olsun, et verimi olsun. Verimliliği artıyor, artı lezzet ve kalite bakımından da sütün değerleri artıyor. Yani koku olmuyor sütte. Pis bir ortam yok burada. Siz de kokuyu alıyorsunuzdur. Yani bir asidin kokusu yok. Mis gibi ortam. Hayvanlar da rahat rahat <laughs> doğal bir şekilde besleniyorlar.
Efendim son olarak şunu sormak istiyorum. Özellikle hayvan yetiştiricisi, çiftçi dertli, sıkıntıları var. Sizin ne gibi sıkıntılarınız var? Hükümetten beklentileriniz nelerdir?
Yani şu an süt fiyatları beklediğimiz talepte değil. Yani bir bardak çay içiyorsunuz 10 lira. 1 litre su alıyorsunuz 20 lira ama 1 litre süt 14 lira 15 lira. Yani bugün yemin çuvalı 800 lira 850 lira. Süt 14-15 lira olunca bu işi yapılacak gibi değil artık. Biz kendimiz eğer sütümüzü değerlendirmesek yani biz de yapamayız.
Efendim kolaylıklar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Bursa'nın Yenişehir ilçesindeydik. Ari bir işletme dedik. Gerçekten çok özel bir çiftlik, çok güzel bir çiftlik, çok sağlıklı bir çiftlik. Yenişehir'de son günlerde karantina sıkıntısının hiç yaşanmadığı bir çiftlik. Gerçekten sütü kaliteli, besisi kaliteli. Hayvanlar açık havada bol oksijenle Çalışıyorlar, bulunuyorlar. Gerçekten önemli bir çiftlikteydik bugün. Sözü tekrar Bursa'dan Yenişehir'e merkeze bırakıyoruz.